Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki sınav olacağım yarın. Onlara çalışacağız. Ee, şimdi sınavlarımdan biri din kültürü, diğeri de fen bilimleri arkadaşlar. Ee, ilk senede o zaman gelin çalışmaya başlayalım. İlk başta size etraf, e, masayı düzeltip göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar düzelttim. Siz görmediniz, yoksa çok kötü bir masaydı. Burada benim çalışacağım e, konunun şeyler. Burada nereye kadar çalışacağım ünite yazıyor. Burada kalemliğim var böyle. Ee, şimdi burada da şimdi video var. Ee, ben ilk başta din kültürüne çalışıyordum. İzledim bile videoya başlamadan önce yarısını. Gelin o zaman izlemeye devam edelim. Arkadaşlar din kültürüne çalıştım. Şimdi fen bilimlere geçiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve e, yorum yazmayı ve en sevdiğiniz dersini onu da yorumlara yazın. Görüşürüz.